Merhabalar, Ankara'da e, Kamp Karavan Fuarı'ndayız. Karkış altında bir fuar geçiriyoruz ama beklediğimizden çok fazla bir yoğunluk var. İnsan akını tıklım tıklım çok güzel geçiyor fuarımız. Biz Güney Karavan firması olarak fuarımıza katıldık. İki model getirdik. Gesi dört yüz dört modelimiz ve Bombe dört yüz kırk modelimizi getirdik. Biz ilk defa bir fuara katıl- katılıyoruz. Biz Ankara'da iki bin yılından bu yana hizmet veren bir firmayız. Firmanın kurucusu Ender Güney babam. Biz bayrağı ondan devraldık. Onun yolunda gitmeye çalışıyoruz. İstediğimiz şey babamın kurduğu güveni, piyasada oturttuğu o güveni devam ettirmek. Müşterilerle arasında kurduğu o güzel bağı sürdürmek. Yeni Güney Karavan ailesinde de bunu devam ettirmek. Niyetimiz bu. Yenilikler yapıyoruz, modellerimizi geliştiriyoruz, yeni çeşitler ekliyoruz. En son çıkardığımız yeni modelimiz Gesi dört yüz dört. Bu modelimizin özelliği dört yüz dört uzunluğu, yüksekliği iki metre, genişliği iki metre. Önde bir panoramik camı var. Bu şekilde. Havadar olmasını istedik. Öne açılan bir cam koyduk. Bu modelin özelliği çift yatak odası, çift tavan havalandırması ve panoramik camının olması. Standart özelliklerini dolu tutmaya çalıştık. dört adet sabitleme ayağı, basamağı, sürgü perde sineklikleri, bunların hepsi standart donanımın içerisinde. Kaplin sistemi, frenli, torsiyonlu dingil sistemi tamamen Alko. Şase bizim kendi imalatımızdır. İsterseniz arka tarafını göstereyim. Elektrik su girişimiz. Şöyle bir küçük enstantane ekledik. Çamaşırlık koyduk arkasına. Çamaşırlığımız seyahat esnasında şu şekilde kapanıyor. Gittiğiniz yerde böyle kolayca açıyorsunuz. Bazen gittiğiniz yerde bu çok büyük bir ihtiyaç oluyor çünkü. Asacak hiçbir yer bulamıyoruz. Duşumuzu ister içeride ister dışarıda kullanabiliyoruz. Bütün camlarımız dışa açılır. Karavan camı. Stopu da vardır. İçeriden müdahale etmeniz gerekmeden kullanabilirsiniz. Bizim bu tuvalet servis kapağımız bildiğim kadarıyla başka bir modelde yok. Tuvaleti ön taraftan taşımak e, çoğu kez rahatsız edici oluyor. Onun için biz portatif V C'yi çıkartmak için böyle bir servis kapağı yaptık. Oradan çok rahat bir şekilde çıkarabilir, tekrar yerine koyabilirsiniz. Ön tarafta yemek yiyoruz, çay içiyoruz. Ön tarafı hiç meşgul etmeden karavanın arkasından e, bu işleri halledebiliriz. Pis su çıkışımız tek yerde toplanmıştır. Mutfağın ve banyonun e, pis su çıkışı buradan verilmekte. Biz bunun için otuz litrelik bir de bidon ver-, veriyoruz ve buradan tüm pis suyu alabilirsiniz. Burada böyle bir yan depo alanımız var. Açılır kapaklı. Bu da yere kadar açmıyoruz ki bazen bunu da masa gibi kullanabilelim diye. Sonra gelelim bu bölüme. Balkonlu diyoruz biz bu bölüme. Balkon olayımız bu şekilde yukarıya açılan bir kapak yaptık. Biz bu kapağı daha önce mini modellerimizde uyguluyorduk zaten. Açılan kapak yapıyorduk. Daha havadar olsun, daha ferah olsun istedik. Bu modelimize de bu kapağı koyduk. Ama içine bir de bu camı koyduk ki gece yatarken belki o kadar açık bir alanda yatmak istemeyebiliriz. Onun için içerisine bir de cam ekledik. İsterseniz böyle tamamen açarak kullanabilirsiniz. İsterseniz kapakla birlikte kullanabilirsiniz. Kapı tutucumuz, kapımızdaki çöpümüz ve filemiz. İçerideki masayı dışarıda da kullanabile, kullanabilme imkanınız. Biz buraya bir aparat yapıyoruz ve içerideki masalardan birini dışarıya çıkarma imkanınız var. Dış prizimiz var burada. Bu dış prizle dışarıdan iki yüz yirmi almak için değil, dışarıya elektrik vermek için. Yani oturdunuz, telefonunuzun şarjı bitti, onu takacaksınız. Bir ne bileyim lamba takmak istediniz, onun gibi ekstra bir priz olarak koyduk. Dış aydınlatmamız var. Mutfak camımız, basamağımız, bunların hepsi standartta mevcut. Şu anda bu karavanda gördüğünüz opsiyonel olan tek şey bu kollu tente. Onun dışında burada gördüğünüz her şey standart donanımda mevcut. Kapıda sinekliğimiz, şöyle göstereyim. Kapıda sürgü sinekliğimiz yine standartta. Burada e, bir yatak bölümümüz, çift, çift yataklı, çift yatak odalı dedik. Buradaki yatak baş tarafı yüz yirmi santim, diğer taraf doksan santim, uzunluğu da yüz yirmi beş santim. Burası böyle verev bir yatak oluyor. E, iki minder birleştiğinde burası verev olarak e, çift kişilik bir yatak oluyor. Oldukça geniş, ferah bir alan. Banyo bölümümüz. Banyo do- dolabımız var, e, evyemiz var. Yine dışı açılan kapağımız ve servis kapağımız. Portatif V C'miz de yine standart paketimizin içerisinde. Yanda açılan tezgahımız, evyemiz, krom evyemiz. İkili ocağımız yine standart paket içerisinde. Üzerinde de biz böyle bir kapak yapıyoruz. Biz hanımlara ne kadar olursa olsun e, tezgah yetmiyor. Oraya da ek tezgah yapsak, tezgahı ne kadar büyük tutsak da yetmiyor. Onun için bir de böyle üstüne bir kapak yaptık ki tezgah alanımız çoğalsın diye. Mutfak dolaplarımız. Buzdolabını bu modelde bu tarafa aldık. Ee, biraz daha çünkü kıyafet dolabını geniş tutmak istedik. Onun için buzdolabı ocağın altına konumlandırdık.
Yine panoramik camımızdaki görselimiz bu şekilde. Geniş açıyla rahatlıkla göre-, görebilirsiniz. Altları yine, e, depo şeklinde. Su depomuz yüz litredir standart. İçinde on amperlik bir de akü bulunmaktadır hidroforla birlikte. İçerisindeki, e, buzdolabımız iki yüz yirmi ile çalışmaktadır. Onun dışındaki her şey on iki iki yüz yirmi uyumludur. Çift tavan havalandırmamız standarttan büyüktür. kırka altmış. Her ikisi de kırka altmış ve sürgü perde sineklik mevcuttur. Bir tarafa çektiğinizde perde, bir tarafa çektiğinizde sineklik olan, e, sistemimiz mevcuttur. Tüm camlarda bu sistem mevcut ve standarttır. Bütün açılan camlar dışa doğru açılmaktadır. Burada da bir boy dolabımız var. E, lambri kapladık. yirmi milim strafor köpük, e, yalıtım var. Dış kaplama istenirse, e, kompozit yapıyoruz, istenirse C T P yapıyoruz. İsteğe bağlı olarak onu değiştirebiliyoruz. Ee, yine tavanda da lambri kullandık. İsterseniz diğer modelimizden de bahsedeyim size. Fuara getirdiğimiz ikinci modelimiz Bombe dört kırk modelimiz. Bombe dört kırk modelimiz, e, ranzalı olarak dört kişilik tasarlanmıştır. Bombe camımız, bombe camımızın önünde çift kişilik, e, yatağa dönüşen masa bölümümüz. Bunu biliyorsunuz bütün karavanlarda standart. Bu masa, e, ortadaki yuvaya göre yapılmıştır. Kenardaki minderler ortaya geliyor ve yatak haline dön-, dönüşüyor. E, bu bölümün altına dışarıdan erişim var. Su depomuz, yüz litre su depomuz ve hidroforumuz, yine on amperlik akümüz, e, bunun, e, altında, bu oturma, e, grubunun altında bulunuyor. Yanındaki camlar dışarı do-, doğru açılmakta. Mutfak bölümümüzde ikili ocağımız, e, işte çekmecemiz, dolaplarını bol tutmaya çalıştık. E, bu karavanın büyüklüğü dört kırk, içi alanı dört metre. E, büyük bir karavan, sınıfının tahmin ediyorum en büyük karavanı olduğu için, e, dolap alanını çok tutmaya çalıştık. Buzdolabının altında, üstünde, yanlarında her yere dolap koymaya çalıştık. Bombe camı da arkada olan bildiğim kadarıyla tek model. Ee, bir yere gittiğiniz zaman manzaraya karşı çektiğinizde arabanızdan çıkarmadan burada oturup yemeğinizi yiyip hem de manzarayı izleme imkanı sunuyor sizlere. Banyosu, banyomuzda, e, yine servis, e, kapağımız var. Tuvaleti, e, içeriden taşımak zorunda kalmadan dışarıdan çıkarma imkanı sunan, duşu hem içeride hem dışarıda kullanma imkanı sunan, e, banyomuz bu şekilde. Ranzalarımız, ranza başlarında yine iki adet camımız dışa açılır.
Her birinde de sürgü sineklik perde sistemimiz mevcut. Altları da yine e, bazalıdır. Bunların ölçüsü de bir doksan beşe yetmiş beş santim. Çok rahat sığabilirsiniz. Üstü de seksen san-, seksen kiloya kadar taşır. İsterseniz dışını da gösterelim. Yine içerideki masayı dışarıda da kullanabilirsiniz. Dış, dış prizimiz burada da mevcut. Diğer modellerimizde olduğu gibi. Yanında depomuz var. Şu şekilde tüpü buraya e, bağlayacaksınız. Dedantörünü veriyoruz biz. E, tüpü sabitlemeniz için de böyle bir e, aparat koyuyoruz. Ön tarafında bombe camımız. Bombe camımız plexiglass'tır. E, kırılmalara karşı dayanıklıdır. dört tane sabitleme ayağı yine standartta mevcuttur. dört tane itme çekme kulbu yine standarttır. E, kapı tutucumuz, kapıdaki çöpümüz, filemiz, bunların hepsi standartta mevcut. Basamak, tavan havalandırması hepsi standartta mevcut. Kapı tut-, tutucumuz da aynı şekilde standart. Ee, ön bölümdeki depo alanımız kırk santime iki metrelik bir alandır. Yüksekliği de içeride de yukarıya doğru gitmekte. Burası oldukça yük alan, e, işimizi gören büyük bir depo alanı. Kaplin sistemimiz yine tüm modellerimizde olduğu için sadece Alko kullanıyoruz. Fren, dingil, kaplin sistemimiz, tekerler dahil hepsi Alko'dan geliyor. Şasi bizim kendi imalatımız. iki bin yılından bu yana şasimizi kendimiz üretiyoruz ve çok şükür hiçbir sorun da yaşamadık bugüne kadar. E, fuara özel fiyatlarımız Gessi dört yüz dört modelimiz yüz elli dokuz bin T L, Bombe dört yüz kırk modelimiz de yüz elli beş bin T L fiyatları. Ee, bizi Facebook'ta, Instagram'da, Güney Karavan hesabında, e, yine YouTube'da da kanalımız var. Güney Karavan e, hesaplarından takip ede- edebilirsiniz. İnsanlar bizi neden tercih etsinler? Bizim iddiamız e, iki bin yılından beri karavan üretiyoruz ve e, babamın piyasada oluşturduğu güvenden dolayı bizi tercih etsinler. Ürettiğimiz karavanların her zaman arkasındayız. Biz ne üretiyorsak, yani müşterimize neyi gösteriyorsak onu veriyoruz teslimat günü geldiğinde. Ee, hiçbir zaman bir sürprizle karşılaşmazlar. Fazlası olur, asla eksiği olmaz. Ee, beklediğimizin çok üstünde bir talep oldu. Ankara'da bu kadar yoğun bir ilgi olacağını beklemiyorduk açıkçası. Yakın illerden de gelenler oldu. Çevreden, bizden böyle bilet isteyenler, bilet soranlar oldu. Çok fazla katılım oldu. Perşembe, Cuma günü bile inanılmaz yoğun bir talep vardı. Biz çok memnun kaldık fuardan.